Yoksun ya, gençliğimin deli rüzgarları da yok. Ve yoksul düş baharlarım, neler kalmadı ki sende. Çaresizlik, karabasanlarının çıkmazları, avuntusuz saplantıların açmazları, deli düşler. Yoksun ya, kim anlar şimdi bu yüreği? Sensizlikte ne yapılır bilmem ki, aşkın tepelerinden böyle apansız düşmedim. Ben hiçbir zaman dünyayı umursamadan hayatın tadını çıkarabilen rahat bir insan olamadım. O yürek yok bende. Ne hale geldin dünya? Hayvanlardaki şefkati insanda göremez olduk. Uzağındayım, aramıza yüreğinden surlar örmüşsün. O oyun oynadığımız bahçede kaybım, şaşırmışım sağımı solumu. Sen yoksun ya, bulamıyorum, bulamıyorum yolumu. Olur ya bir gün beni bıraktığın yerde arar da bulamazsan sakın beni suçlama. O yerde bekleyen ben, gelmeyen sensin, unutma. Rahatım bir bakıma aslında. Mesela artık geceleri uykusuz kalmıyorum. Beklediğim yok, bekleyenim yok. Öyle derin uyuyorum ki yaşadığımı bile unutuyorum. Yaşamak derken yani nefes alıyorum. Çok fazla da anlam yüklemeyin dünyaya. Yarısı şükür, yarısı sabır. Yarısı teselli, yarısı kahır. Kimseyi de bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Anlatmak ve anlaşılmak için de fazla yormayın kendinizi. İnsanların yarısı samimiyetsiz, diğer yarısı size sağır. Ve unutmayın asla, ne kadar zorlarsanız zorlayın, sonuçta her şey olacağına varır. Olacağına. Göründüğüm gibi değilim. Bakmayın yüreğimin solgunlaşıp durgunlaşmasına. Aslında en az çiçekler kadar renklidir kişiliğim. Lakin şimdilerde hüzün dolu bekleyişler ve imtihan içerisindeyim.
Susmadım, yapılanları Allah'a havale ettim. Eğilmedim, sevdiklerim için birçok şeyi sineye çektim. Yılmadım, başım dik, sadece olanları seyrettim. Vazgeçmedim, inancıma güvenip sabrettim. Ve düşmedi dudağımdan o iki kelime, Allah, Allah büyüktür. Beni üzme hakkını nereden bulmuşlar diye geçmişe dönüp her baktığımda ise hep aynı imzayı görmüşüm. Aslında kimse suçlu değilmiş, hepsine ben izin vermişim. En güvendiğiniz ve değer verdiğiniz insanın yaşattığı hayal kırıklığını affetseniz bile asla unutamazsınız. Sevdiklerimizin verdiği yaralar kalıcıdır. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Lafımın dostusunuz, çilemin yabancısı. Bir mesut teselli içinde herkes, herkes kendi aziz bahanesinde. Bazen kendim bile kendime kalabalık geliyorum. Ne zaman ki birine güvendik, kolumuz kanadımız, gönlümüz kırıldı. Sonra bir bakarsın sayfalar dolusu kelimeler, döktüğün insan bir cümlene bile değmezmiş. Yağmur başladı, gelse de ıslansak dediği biri olmalı insanın. Şımaracak kimsen kalmadığı zaman büyürsün. Herkesin kuyusu kendine derin.
Olmasaydı işte aklıma veya aklına geldikçe içini sızlatacak, gözleri dolduracak türden anılar olmasaydı, bir umut dedirten kişiler umutsuzluğun derin kuyusuna itmeselerdi bizi. Mutluluk yeni bir güne uyanmanın heyecanı olsaydı her zaman ve hüzün bir kelebeğin ömrü kadar kısa kalsaydı hayatımızda. Anlatacak çok şeyin olsa da artık anlaşılmak istemediğimi fark ettim. Sadece güvendiğim üç beş insana daha az konuşmaya, daha çok okumaya, daha çok gezip görmeye, değerleri bana unutturan her şeyden uzaklaşıp arınmaya ihtiyacım var. Kendini dinlemek güzeldir. Geçmişi yüzünden inancını kaybetmiş bir kadına hissettirebileceğin en güzel şey artık ben varım cümlesini iliklerine kadar yaşatmaktır. Hayat işte papatya gibi hüzünlü bazen, karanfil gibi yasta insan. Fakat bülbül güle nasıl aşıksa işte insan da öyle aşık umuda. Sen kasırgalara dayanmışsın, rüzgarla mı yıkılacaksın? Başka çaren yok yüreğim, dosta düşmana karşı ayakta kalacaksın. Ben silmem kimseyi, mürekkebine göre barındırırım insanları. Herkes kendi yazısını kendi yazar hayatıma. Gülüşler geçer üzerinden yazıların, ucuzsa mürekkebi yazan siler kendisini. Herkes kendi yazısını yıpratır aslında. Ben silmem kimseyi. İçtenlikle yazılmamış her yazı uçup gider hayatımdan. Ben Ömer Hançeri. Ama ben eski zaman aşığıyım. Sevmek kadar katlanmak da gelir elimden. Mevsimini küsmüş çiçek gibidir insan. Bir kere soldu mu açası gelmez. Sana yanlış öğretmişler. Bunu bilmelisin. Zaman ilaç değildir. Zaman soğuktur, soğutur. Çayı bardakta soğutur, insanı yürekte.
Herkes bir parçanı götürür giderken, kimileri derdinden faydalanır, kimileri sevginden. Kimileri çaresizliğinden yakalar, kimileri güveninden. Eksilmişsin, üzülmüşsün, kimin umurunda? Kimileri sırtından vurur, kimileri kalbinden. Aşk hayallere tutunurken gerçeklerden düşmekmiş. Aşk insanın kendisini başkasıyla yakmasıymış. Aşk kederden gülüş beklemekmiş. Aşk insanın karşısındakini sevmesinden çok onun vereceği acıları sevebilme cesaretiymiş. Hepsine yeterdi yüreğim, hepsine vardı cesaretim. El olup gitmeseydin. İnsan kime kırılır? Dost dediğine. İnsan kime darılır? Can bildiğine. Ben sana kırgın ve dargınsam eğer, suç sende değil, seni candan öte dost bilen bende, dost bilen bende. Anlatmaya kelimelerin yetmeyeceği yorgunluklarım ve kırgınlıklarım var. Ben hepsine neyse deyip susuyorum. Ya siz? Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Öyle bir an gelir ki kocaman, kocaman sarılmak istediğin insana küçücük bir merhaba dersin. Merhaba. Kırgın değilim sana, fakat kırılacak kadar yakında olamam bir daha. Ben kırılan kalbime dua sürerim, geçer de sen kırdığın kalbin hesabını kalbin sahibine nasıl vereceksin? İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra roman yazsan ne fayda? Ben kusursuz doğmadım, acemi ve sakardım. İyi bir insan olmaya, vicdanımı temiz tutmaya çabalarken kırıldım. Hayat çok ince, çok kırılgan. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara. Bıkkınlığım ise onların yüzüne bakmak zorunda kalmam aslında.
Olur biter, geçer gider. Ama canımı yaka yaka yutkunduğum şeyler var. Olup bitmeyen, geçip gitmeyen. Bir kere misafire çıkmış adın, istesen de istemesen de gideceksin. Yalnız kaldınız sanırsınız, biliyorum yalnız bırakılmışsınız. Biliyorum ötesi yok. Ötesi var yalnızlık, müziğin bile seni dinlemesidir yalnızlık. İnsanın kendine mektup yazması ve dönüp dönüp onu okuması yalnızlığın da ötesidir. Tek kişilik miydi bu şehir? Sen gidince bomboş kaldı. Bugün ve bugün öyle çabuk geçiyor ki günler. Hele sen de bir bak hayatına, daha dün doğmuşuz sanki, yeni okula başlamışız, yeni sevmişiz. Öyle çabuk geçiyor ki günler. Hele sen de bir bak hayatına, yarın bitecek sanki her şey, yarın ölecek gibiyiz. Daha doymamışız yaşamasına, günlerimiz dün bir, bugün iki, sakın bir şey bırakma yarına, yarın, yarın yok ki. Yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz. Bir yürek üşümüş, kapamış kapılarını onarmak zordur. Ben Ömer Hançeri, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç eksik olmasın. Yarın uyanabileceğimiz en büyük hayal ve umudumuz değil mi? Rabbim yüreğinizdeki o güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Lütfen sizlerden rica ediyorum, istirham ediyorum. Her dostumuz bir dostunu sayfamıza davet etsin. Daha çok yüreğin sesi olabilelim değil mi? Saygılarımla iyi dinlemeler, iyi seyirler dilerim. Dinlediğiniz için de size çok ama çok teşekkür ederim. Sevgilerimle, saygılarımla hürmet ederim.